PKK'nın kurucu önderliği 27 Şubat'tan itibaren verdiği tüm sözlerin ardında durdu. Ben de katılıyorum. Evet, Abdullah Öcalan şu ana kadar herhangi bir şekilde fitne, fesat çıkartacak bir söylem içerisine hiç girmedi. Herhangi bir şekilde zaman zaman gördük Demlilerin, eş başkanların. SDG ayrı arkadaşlar, SDG ayrı. SDG silah bırakmayacak, PKK silah bırakacak şeklindeki o algı çalışmalarını gördük. Onlara karşı Abdullah Öcalan tarafından herhangi bir şekilde ya SDG ayrıydı, ben SDG'yi kastetmemiştim şeklinde bir mesaj gelmedi. Devam ediyor Sayın Bahçeli'nin biraz önce yaptığı konuşmaya. Terör örgütünün lağvedilmesi ve silahların yakılmasını sağladı, Abdullah Öcalan için söylüyor. 27 Şubat çağrısı örgütün tüm bileşenleri için bağlayıcı oldu mu? Oldu. Bize düşen de PKK'nın kurucu önderliğine DEM Parti'den tüm örgüt uzantılarına kadar saygı gösterilmesini istemek ve beklemektir. Acaba burada Sayın Bahçeli'nin kastı SDG'ye, PKK'ya yönelik olarak demin bir saygı göstermesi, bu silah bırakılma sürecine saygı gösterilmesini istemek mi, yoksa kendisi de bu sürece saygı gösteriyor mu? Daha doğrusu tabii ki silah bırakılmasına hepimiz saygı duyuyoruz ama bu saygı terör örgütüne yönelik de bir saygı mıdır değil midir, o konu biraz tartışılır. Dolayısıyla önümüzdeki hafta büyük ihtimalle bugünden itibaren Sayın Devlet Bahçeli'nin bu sözleri mutlaka tartışılacak. Ben Suriye'de de provokasyonlar yaşanabilir, Türkiye'de olduğu gibi şeklindeki mesajını da önemsiyorum. Gerçekten Türk milleti dikkatli olmak zorunda.